Yeniden karşınızdayız sayın seyirciler. Saatlerimiz on yediyi göstermeye başlıyor ve bugün stüdyomuzda yine kim var efendim? Tarihçi yazar Koray Kamacı stüdyomuzda. Yine şöyle sınırlarımızda neler oluyor, neler bitiyor? Ee, özellikle Yunanistan'da hangi gelişmeler var, Mısır'da hangi gelişmeler var, bölgede hangi hareketlilikler var? Hepsini bir bir haritalarla ve e, Sayın Koray Kamacı'nın o e, önemli bilgileriyle bir kez daha ortaya çıkarmış olacağız. Efendim hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Serkan Bey.
Çok böyle dolu geldiniz yine her zaman olduğu gibi.
Evet, gündem çok yoğun.
Hem
Özellikle dün akşam alınan bir kararname var Mısır tarafından.
hı hı.
Abdülfettah El-Sisi imzalı. E şimdi bu kararname çok çok dikkat çekiyor. Çünkü bizi yakından ilgilendiren bir husus.
Nedir efendim o karar?
İsterseniz direkt girelim.
Hemen başlayalım.
E, şimdi dün gece saatlerinde bir karar alındı Mısır'da. Abdülfettah El-Sisi imzalı kendi deniz yetki alanlarını sınırlandıran bir e, karardı bu. Ama bu deniz yetki alanları Türkiye'nin daha önce Libya ile yaptığı deniz yetki anlaşmasına da e, sıçradığı için Yunanlılar bunu hemen manşetinden verdi. İşte bakalım bundan sonra Türkler ne yapacak? İşte Libya ile yaptığımız bu hidrokarbon deniz yetki alanını e, hiçe sayan bir hareket bu. Şimdi Abdülfettah El-Sisi'nin bu hamlesi şimdi çok açık ve net, Kahire Türkiye ile normalleşme olacağı düşünülürken böyle bir kararla hakikaten bırakın normalleşmeyi, yani direkt Yunanistan'ın yanında yer alacağının direkt işaretidir bu, yani başka bir şey yok.
Açık göstergesi bir anlamda.
Evet, hatta onun haritaları ve belgeleri de var. İsterseniz alalım ekran e, şeyde de yorumlayalım.
Evet. Şöyle alabilirsek arkadaşlar.
Evet, İsterseniz e, kalkayım anlatayım.
Şöyle lütfen, lütfen efendim buyurunuz.
Evet.
Koray Bey buyurunuz.
Şimdi e, Serkan Bey bakın çok önemli. Özellikle on altıncı parsel bizim için çok çok önem teşkil ediyor. Şimdi bu haritada e, bu da Yunanistan'ın yayınladığı yeni Navtex. Bu çok önemli. Yunanistan Mısır'dan da aldığı cesaretle yeni Navtex yayınlayarak özellikle Girit'in güneyinde, hatırlar mısınız geçen hafta söylemiştim on iki mil kararı çok sıkıntılı, bakın alabilirler diye. on iki mili de andıracak bir efendim harita yayınladı. Bu e, çok çok önemli bir harita. Yunan medyasında da çıktı. Şimdi Yunan medyası bu haritayı baz alarak hidrokarbon arama ve tarama faaliyetlerini Amerikalı şirket ExxonMobil ile birlikte Sanko Swift gemisiyle ilerletiyor. Şimdi bu yapılırken şimdi bizim Libya ile yaptığımız deniz yetki anlaşması tamamen sıkıntılı bir sürece girmiş durumda. Çünkü biz bunu zaten kabul etmiyoruz. Neden? Çünkü bizim zaten yapmış olduğumuz ve Birleşmiş Milletler'e de söylediğimiz daha önce bir deniz yetki anlaşması var. Bir münhasır ekonomik bölge M E P anlaşması var. Ama bu anlaşmayı Yunanlılar Mısır'dan da cesaret alarak özellikle dün akşam saatlerinde Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi'nin kendi imzasıyla yayınladığı kararname neticesinde deniz yetkisi bu anlamda Libya ile Türkiye'nin yaptığı anlaşmayı tamamen taca atmış durumda. Bakın bu çok çok önemli. Bu elbet bunun bir karşılığı Türkiye'de olacaktır ve olmalıdır da. Şimdi geçelim mesela, bakın önemli bir husus daha var.
Ee, geçelim.
Evet, diğer bir harita. Evet.
Şimdi bakın normalde bizim yaptığımız anlaşma bakın çok net, açık, Birleşmiş Milletler'e de başvurduğumuz, söylediğimiz e, anlaşma bu. Deniz yetki anlaşması. Şimdi Mısır buraları, bakın buralara gelerek, aşağıda zaten tam çıkmıyor. Buralara gelerek e, Serkan Bey bir kere burayı delmiş oluyor. Bu son yayınladığı kararnameyle. E şimdi Libya'nın e, özellikle Yunanistan'ın demin gösterdiğim haritada Girit'in güneyinde aldığı, kapsadığı alan, özellikle on altıncı parsel dediğimiz yer, on altıncı arsa neyse.
Hı hı. Evet.
E burayı da şimdi Libya'yı tamamen baltalamış oluyor. Yunanistan Libya'yı da içe sayıyor. Yunanistan bunu yaparken diyor ki bu Dibeybe hükümeti e, meşru hükümet olarak kabul etmiyor. Onlar diyor ki biz Hafter'ı, Hafter yani gayrimeşru olan hükümeti meşruymuş gibi gösteriyor. Ve kesinlikle Türkiye'nin yaptığı bu anlaşmayı da e, istemiyor, kabul etmiyor.
Kabul etmiyoruz diyor.
Çünkü bu bütün dengeleri değiştirebilir. Bakın bir daha söylüyoruz, buradan bir daha söyleyelim. Girit, Türk-Yunan krizinin odak noktası olabilir. Nitekim de oraya doğru bir gidiş var. Bunu çok iyi görmemiz lazım. Son yayınlanan Navtex'ler ve deniz yetki alanları Türkiye'nin yaptığı Doğu Akdeniz'deki en önemli kazanımlardan biri olan bu anlaşmayı tamamen baltalamaya yöneliktir. Türkiye gönül isterdi ki, gönül isterdi ki keşke gemimiz efendim Sevilla haritasındaki Silifke açıklarında değil de Abdülhamit Han gemimiz keşke buralara gönderilseydi. Keşke. Bakın bunu gönül ister. Ha bu demek değildir ki Türkiye bu anlamda adım atmayacak. E daha Oruç Reis'i var, diğer gemilerimiz var. Türkiye diğer gemilerin özellikle görev alanını belirlemede geç kalmadan bunu yapmalı. Yunanlar aslında bunu bekliyordu, biliyor musunuz?
Evet.
Yani Yunanlar gemiyi buraya getir, götüreceklerimizi, yani bizim buraya gemi görev yerini yazacağımızı aslında biliyorlardı ama ne olduysa yine Sevilla haritasının içinde kaldık. Yani olacak şey değil. Dolayısıyla bunu acilen düzeltmemiz lazım.
Yani biz burada gemilerimizi bir, bir bakıma hem Yunanistan'a hem de bölge ülkelerine e, bir bakıma göstermemiz lazımdı, değil mi?
Tabii.
Yani buraya konuşlanarak
Kesinlikle adım atmamız lazım. Siz adım atmazsanız işte bakın Girit'in güneyinde hemen adım atıyor.
başkaları adım atabiliyor çok rahat bir şekilde.
Sanko Swift gemisi ExxonMobil, Amerika'nın en büyük enerji şirketlerinin biri olan ExxonMobil'in gemisi şu anda orada arama tarama faaliyetleri yapıyor.
Hı hı.
İşte biz bunu kabul etmiyoruz. Zaten büyük bir skandal daha var. Birazdan geleceğim. Bunlar şimdi o kadar çok hoyratça davranmaya başladı ki. E A S Med projesi var.
Peki Türkiye, çok özür diliyorum araya giriyorum.
Birazdan geleceğim. Estağfurullah.
Türkiye ne yapması gerekiyor?
Buyurun.
Yani sadece gemiyi oraya çekerek mi kendini gösterecek?
Türkiye, hayır sadece gemi değil. Bir, önce gemiyi buraya çekerek orada bir varlığını hissettirecek.
Hı.
İki, Libya ile yaptığımız bu kazanım anlaşmasında hidrokarbon yataklarındaki arama tarama faaliyetlerini arttıracak. Ee, üç, nasıl Yunanistan üçüncü ülkeleri buraya dahil ediyorsa Amerika'yı etti. Türkiye'de üçüncü ülkelerle bunu yapabilir. Bakın şu anda Türk, Türkmenistan, şu anda Türkmenistan'da biliyorsunuz e, görüşmeler var.
Kim olabilir bu? O üçüncü ülkeler? Hı hı, evet, evet.
Azerbaycan olabilir, Rusya olabilir.
Hı hı.
Gönül ister ki Rusya olsun, neden? Onlar Amerika'yı koyuyorsa siz de buraya Rusya ile beraber ortak bir arama tarama faaliyetleri yaparsanız bu anlamda Doğu Akdeniz'de birçok dengeyi değiştirirsiniz.
O zaman Yunanistan'ın sesi kesilir.
Şimdi bunlar e tabii ki kesilmek zorunda zaten.
Evet.
E ne yapacak? Kimi? Yunanistan şimdi bir gazla gidiyor. Bir işte Amerika efendim Birleşik Milletleri'nin verdiği gazıyla gidiyor.
Gazıyla.
Fransa'nın verdiği gazla gidiyor ama Yunanistan'ın emin olun özgür iradesi bile tamamen şirazesi kaymış durumda. Telekulak skandalında söylemiştik bunu zaten. Kendi Genelkurmay Başkanı'na güvenmeyen bir yönetim var Yunanistan'da.
Evet.
Yani bu çok önemli. Şimdi geçelim.
Diğer bir haritaya geçelim arkadaşlar.
Efendim geçelim. Şimdi o Libya'nın e, şeylerine geleceğiz. Çok önemli belgelere. Diğer taraf, diğer diğerine geçelim arkadaşlar.
Evet, diğerine geçebiliyor muyuz arkadaşlar? Diğer bir e, resme.
Evet, sırasına göre e, gidebilir.
Evet, sırasıyla geçebiliriz.
Şimdi orada da şimdi birazdan gelecek. Şimdi Yunan medyası yemedi, içmedi. Bakın on üç Aralık'ta hemen bunu gündemine taşıdı. Mısır Akdeniz'deki MEB'ini sınırlayarak bir kararname yayınladı. Yunanistan aynı şeyi yapacak mı? Kendi devletine de Yunan medyası burada ayar çekiyor. Diyor ki kardeşim siz de diyor aynı şeyi yapın. Bak diyor geç kalıyoruz diyor. Derhal diyor bizim hazırladığımız diyor.
Yani soru aslında yönlendirmeli soru.
E tabi Cumhurbaşkanlığı kararnamesini Birleşmiş Milletler'e sunun diyor. Bakın Mısır yaptı diyor. Mısır'ı da örnek gösteriyor.
Hmm.
Bak Mısır ne olduysa Dendias'ın, Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın birkaç defa Mısır ziyaretinden sonra Mısır'da hemen dengeler değişti ve yaklaşık üç aylık bir mevzu, iki üç aylık bir mevzu. Yunanistan bu adımları atınca Mısır Türkiye ile normalleşme efendim adımlarını askıya aldığını açıkladı. Şimdi çok enteresan, hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani ne oldu da Dendias'ın bu açıklamalarından sonra, gitme, gitmelerinden sonra Mısır bu kararı aldı. Daha sonra bir daha ziyaret ettiler. Cümbür Cemaat, bütün Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, e, Savunma Bakanı Panagiotopoulos, aynı şekilde efendim Dendias, hepsi Mısır'a geçenlerde yine bir çıkarma yaptı deyim yerindeyse. Orada da Doğu Akdeniz'de arama kurtarma faaliyetlerinin yapılacağı bir anlaşma imzaladı. Şimdi üst üste yapılan Mısır'la anlaşmalar çok net bir şekilde Yunanistan'ın Mısır'ı deyim yerindeyse kendi yanına çekerek Türkiye karşıtı bir yapı oluşturmaya çalıştı ki onu da şu anda başarmış gibi görünüyor. Bakın geçelim. Şimdi o belgeler gelecek herhalde.
Evet, diğer belgelere bakalım arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi.
Şimdi bu Yunan medyasında devam eden, bakın diyor ki esasen diyor Mısırlılar deniz sınırlarını Libya ile ve doğuda Türkiye ile sınırlıyorlar. Doğu Akdeniz'de fırtınalı gelişmeler Türk-Libya muhtırası hiçbir yerde bulunamıyor diyor. Yani bizim imzaladığımız o anlaşma yok diyor Yunan medyası, çöp diyor. Bakın diyor hiçbir yerde yok diyor. Mısır'ın aldığı son kararla da yok diyor.
Tabii.
Geçelim.
Türkler ne yapacak diye de sormuş.
Tabii. İşte biz de burada anlatıyoruz yapılması gerekenler.
Hı hı, evet.
Temennimiz o yönde. Ha biz burada geçelim şimdi mesela diğerine. Biz burada anlatırken e, bazı arkadaşlar diyordu ki ya senin bildiğini devlet bilmiyor mu? E şimdi tabii ki devlet biliyor. Türk devleti Türkiye Türkiye'den büyüktür ama Gazi Magosa konusunda beni eleştirenler vardı. Hani Gazi Magosa projesi.
Geçen hafta dedikleriniz çıktı.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti aslanlar gibi Magosa kentini açtı. Çok çok önemli bir şey. Birazdan geleceğim ona.
Evet.
Şimdi bakın burada da Türkler Libya mebinde araştırma ve sondaj yapmaya başlarsa, bizim söylediğimiz o çözümü söylüyor. Bu hem Yunanistan hem de Mısır için büyük bir darbe olur ve bunu kimse istemez diyor.
Çok net bir şekilde bizim gemileri oraya göndermemizin büyük etkileri olur. Bakın bunu Yunanistan ikrar ediyor. Açık açık Yunan basını bunu söylüyor.
Ya bunlar ürküyor aslında bir bakıma yani.
Yunan kurmayı. E tabi Yunanistan'ın emekli bir amirali var. Çok önemli, bizim de radarımızda olan bir isim.
Hı hı hı.
Engel Fapoulos. Şimdi Engel Fapoulos'un yapmış olduğu söylemler var. Diyor ki Engel Fapoulos, eğer diyor Türkler Doğu Akdeniz'de Libya ile yaptıkları anlaşma konusunda adım atarlarsa bu bizim için büyük sıkıntı yaratır diyor. Bunu ben demiyorum. Yunan amiral diyor. Ve bunu Yunan amiral biliyor da biz niye bu adımları atamıyoruz? İşte bunu sorgulamak lazım. Hala içeride, bakın çok çok net içeride, tabii ki Türk devleti planlarını yapıyor ama içeride e, bazı hususları engelleyen NATO'cu kanat hala devam ediyor.
Sizce niye atamıyoruzdur? Yani neden acaba burada bir...
Bir NATO'cu kanat var.
Hmm.
Bu adımların engellemesini geciktiren, Esad'la görüşmeyi geciktiren, ısrarla söylemde bırakan ama eyleme geçirmeyen bir yapı da var. Devletin içindeki bu yapıya da acilen operasyon düzenlenmesi lazım. Belki bunun boyutunu daha farklı bir programda ayrıntılı anlatırız. Şimdi geçelim, gelelim şimdi o Abdülfettah El-Sisi'nin bizzat imzaladığı efendim belge, Arapça belge.
Evet, o Arapça belgeye gelelim.
O belgede açık açık deniz yetki alanlarını sınırlandırdığını ve deniz yetki alanlarını, bakın bak bu belge ana akım medyada yok. İlk defa ulusal kanal ekranlarından çıkartıyoruz.
Ve ulusal kanal farkıyla.
Bu evet dün gece Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi tarafından imzalanan kararname. Deniz yetki anlaşmasını gösteren bir kararname. Bu kararname imzalandığı ve bizim mebimize de karşı bir hareket olduğu için Türkiye bunu kesinlikle zaten kabul etmiyor. Bunu da yakın zamanda açıklayacaktır. Herhalde bugün veya yarın şu Türkmenistan'daki görüşmeler bitsin. Büyük bir ihtimal bununla alakalı ya Dışişleri Bakanı ya da en üst düzeyden Sayın Cumhurbaşkanı bununla alakalı bir açıklama yapmak zorunda, yapmalıdır. Çünkü Mısır'ın aldığı bu karar bizim Libya ile yaptığımız e, hidrokarbon anlaşması, deniz yetki anlaşmasını tamamen baltalayan bir karar. Bu Yunanistan'ı sevindiren bir karar.
Ne diyor özet olarak? Bu yani bu ne diyor?
Bu kararda geçelim, geçelim bakın devam ediyor.
Evet.
Şimdi o heh, şimdi bu kararda özellikle hem kuzeyde hem de güneyde Mısır'ın deniz yetki alanlarının nerede olması gerektiğini söylüyor ve bunu yaparken Mısır kendi deniz yetki alanının da üstüne çıkarak, burada Yunanistan'la üstü kapalı bir görüşme de var. Bu alanın üstüne çıkarak Libya ile yaptığımız anlaşmayı açık açık baltalıyor. Yunanistan'da bunu büyük bir keyifle Yunan medyası hemen ana manşetinden verdi. Bakın bu çok önemli. Gerçekten bunun acilen, derhal, gerekirse en üst düzeyden bir cevabı olmalı. Bakın söylemlerle bir iş yapılmıyor. Bak Gazi Magosa söyledik söyledik. Bir hafta sonra tak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazi Magosa'nın açıldığını söyledi. Yunan medyası çıldırdı. Şirazesi kaydı. Ee, demek ki Gazi Magosa'dan Lazkiye Limanı'na yeni bir deniz yetki anlaşması yapılırsa bu bütün dengeleri değiştirir demiştik. O anlaşma şu anda daha da ileri seviyede devam ediyor. Birazdan söyleyeceğim.
Evet.